Evet kıymetli dostlarım. Bu akşam da sizlere Aşık Kul Nuri'nin bir eserini söyleyeyim. Ömür. Dünya işte. Ömür bir yerden başlar, bir yerde bitir. Biz de Gümüşhane Kelkit Sadak Köyü'nden doğduk. Belli bir yaşa kadar oradan büyüdük. İşte geleceğimiz için, çocuklarımızın rızkı için, onlara iyi bir gelecek hazırlamak için o köyümüzü terk ettik. Gurbet ele geldik. Geldik gurbet ele ama gurbetin de gurbeti varmış. Tabii ki bu herkesin başında olan iş ama bakalım ki neler söyledik. Her türkünün bir hikayesi var. Herkesin de bir hikayesi var. Bu da benim hikayem olsun sizlere. Bakalım ki Kul Nuri ne yazmış. Ben acizane Süleyman Şahin de sizlere neler söylemiş. Ben söyleyeyim, siz var olun. Bilseydim ben o köyden gitmezdim. Zalim gurbet eller yedi ömrümü, ömrümü. Ah bitirdiler ömrümü, tükettiler ömrümü, ömrümü. Ben yaptıkça rüzgar yıktı çatımı, geçemedim sel götürdü atımı, atımı. Dosta güvenerek döndüm sırtımı, gizli kalkan eller yedi ömrümü, ömrümü. Hele dosta güvenerek döndüm sırtımı, gizli kalkan eller yedi ömrümü, ömrümü. Ah tükettiler ömrümü, bitirdiler ömrümü. Aşık Süleyman'ın da yazıldı adı, adı yazılırken bozuldu dadı. Hele bakın dağlarıma hiç kalkmayan kar yağdı. Uzadıkça yıllar yedi ömrümü, olan ömrümü. Ah tükettiler ömrümü, ömrümü. Ömür işte.